Bugün Samsung Galaxy Tab A9 Plus araba oyunu testi yapacağız. Şöyle Alveo oyunu indirdim. Biraz zorlayıcı bir oyun. Bu tablette sabit 60 FPS oynamak istiyorsanız durmayacaksınız ve arka ısınmayacak. Yoksa çok düşük grafiklerde oynayacaksınız bir de, yoksa 30 FPS'lere düşer, 45'lere, 30'lara. Onun için arkayı sıcak tutmayın, yani soğutucu kılıf alın. Bende soğutucu kılıf yok. Normal şeffaf kılıf, düz. Bir de onlar çok paralı bence. Hemen grafiklerimizi göstereyim ama oyun kötü olduğu için dokunmatik bile etkilendi yani. Grafik diyelim. Patato'daymış. High'a alalım. Bakalım ne olacak sonuç. FPS sayıcı orada yazıyor. Bakın gördüğünüz gibi 30'lara 45'lere düştü. Ama bu tablet kötü alınmaz anlamına geliyor mu? Hayır. Gene alınır. Az önce bir güncelleme yaptım. Eskiden 30 verirdi, şimdi 40 vermeye başladı. Yani FPS'imiz yükselmiş durumda. Yakında 6S'e de böyle bir test yapacağım. 6S'im olabilir belki. Ya 7 Plus ya 6S'im olacak. Hızlı hızlı gidiyoruz. Ama 30'lara düşebiliyor bazen. Çünkü tabletimizin arkası bayağı ısılı. Belki 60 FPS verir bir dahaki güncellemede. Belki performans iyileştirmesi gelir. Optimize ederler. Ondan bence optimize güzel. Yani Samsung'un optimizesinden güzel yani. Şikayetçi olmadım. Optimize oldu ve grafik anlamında bayağı büyük grafikleri aldım. Yani şuradan görebiliyorsunuz.
Geçmesi lazım. Hani kilometre kalırsa onun geçmesi lazım. Hani birazcık da sarılaştırırlarsa yanlarına götüreyim dedim ama.
Eski
Beyaz olmazsa siyah olmazsa yeşil dedi. Hangisi varsa dedi.
Eski bir tablet değil. Yani 2024 yılında çıktı.
Tamam dedim, şey Ama sarıları alalım diye.
Bir yıl bile geçmemiş üzerinden bence.
Tamam, benim arkadaşım olursa dedim yapar onu.
Bence güzel. Görüşürüz. Bay bay.